Yani şu anda mevcut az yağmur yağdığından dolayı toprağı kazıyorum elle. Şu an görüyorsunuz. Evet, dibi kuru. Şu anda kuru bir toprağa denk geldi. Ve takriben üç dört santim yağmur yağmış. Biz de bekliyoruz. Yağmurun yağmasını bekliyoruz. Allah Teala yağmuru gönderirse biz de ekimlerimize başlarız.
Kuru yerdir demek ki.
Şimdi başkanım, istersen tam şeyden çekelim bak.
He. He. Tabii.
Dikkat ediyorsun.
Bak üstü ıslah, ıslaktır.
Üstü ıslaktı.
Evet.
Dikkat ediyorsun.
Evet.
Bitti.
Bitti abi.
Yani şu kadar.
Bitti abi. Yarım parmak, tam biraz fazla.
Yarım, yarım parmaktan.
Oysa en azından iki parmak aşağı inmesi lazım.
En az on beş yirmi santim, en kötü şey on yirmi santim inmesi lazım.
E, aşağı inmesi lazım inşallah. Aynen öyledir. Faysal, bu John Deere'dir değil mi traktörü?
Benim başkanım. Şeydir başkanım, e, Deutz.
Tabii e, bildiğiniz gibi geçen sene çok ciddi bir kuraklıkla karşı karşıya kaldık. Allah'tan gelen bir şeydir. Yağmurlar yağmayınca maalesef yüzde bazı yerlerde yetmişler, seksenler, hatta bazı yerlerde yüzlere, yüzde yüzlere yakın bir çiftçinin zararı söz konusu oldu. Bu sene de bildiğiniz gibi halen çiftçi tarlasına giremedi. Tohumunu hazırlamış. E, kısmen çiftçilerimiz gübrelerini hazırlamış, almışlar. E, fakat tarlaya giremiyor. Evet, biraz yağmur yağdı ama bu yeterli değildir. E, yağmuru bekliyoruz. Allah'tan eğer ciddi bir şey, güzel bir şekilde yağmur yağarsa çiftçi en kısa zamanda tarlasına girecek. Bizim de temennimiz bu. E, duamız bu. Allah'tan istediğimiz bu. Bir an evvel yağmurların yağması ve çiftçinin tarlaya girmesi. Aksi olursa Allah korusun. Tabii e, normalinde ekim sezonu Ekim ve Kasım ayıdır. Yani şu anda da biraz gecikmeye doğru gidiyor. E, Allah'tan bir yağmur yağarsa e, çiftçi hemen tarlaya girecek. Çünkü şu anda bildiğim kadarıyla bize gecikme söz konusu. Onun için çiftçi e, yağmur bekliyor. Yani yağmur yağdığı zaman hem sevinir hem mutlu olur ve hem de ekinini e, bir şey, şey yapar, tarlayla buluşturur. E, bekliyoruz yani yağmuru, Allah'tan duamız yağmuru bekliyoruz.
Şu anda sezon buğday, arpa sezonu. E, maalesef takdiri ilahi ki e, şu an yağmur yok.
Bütün bölge çiftçisi gibi bizler de yağmuru bekliyoruz. Akabinde bir iki üç gündür yağmur yağdı ama çok az bir yağmur yağdı. E, santimetreye dökersen bir iki üç santim ancak yağmur yağabildi. En kötü ihtimal yirmi santim yirmi beş santim yağmur yerin dibine inmesi lazım ki çiftçi e, ekimini yapsın, tohumunu e, toprakla buluştursun. Geçen sene iç acıcı bir durum vardı. Güneydoğu Anadolu bölgesinin diyebilirim ki tümünde ve bizler dahil olmak üzere bir kuraklık yaşandı. Diyebilirim ki bizim köy yüzde yüz bir kuraklık yaşadı. Şu anda Kasım'dayız. Ekim bitti. Şu anda hemen hemen çoğumuzun ekimini bitirmesi lazımdı. Tarlayla tohumlar buluşması lazımdı. Maalesef bekliyoruz. İşte takdiri ilahi ne yapalım? Şu anda sürüm yok çünkü kuru. Yani ondan dolayı kim kimse el atmadı. En azından bir yağmur yağması lazım ki toprak birbirine karışsın.